Herkese merhaba. Bu bölümde Ankara'da çekilen ya da yolu Ankara'dan geçen filmleri konuşacağız. Kitaplardan uyarlanan filmler, romantik komediler, polisiyeler derken 30'u aşkın film Ankara'nın izlerini taşıyor. Başkentin sosyal ve fiziki gelişimine de tanıklık edebileceğiniz, çekildiği dönemlerden izler taşıyan, şehirden manzaraları en iyi şekilde yansıtan filmleri sizler için derledik.
Ankara'ya 4 bilet versene.
Ankara sıkıntısı.
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya!
Ankara'nın 1950'lerdeki görüntüleriyle süslü siyah beyaz bir filme götürüyoruz sizleri şimdi. Hollywood'un Türkiye film mekanı olarak kullandığı önemli yapımlardan biri olan Five Fingers, İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin Ankara Büyükelçiliği'nde gerçekleşen bir casusluk öyküsünü konu alıyor.
Let me read you what we received from Ankara early this morning.
Cicero Operasyonu adlı eserden uyarlanan ve dış çekimleri Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gerçekleşen filmde kod adı Cicero olan casus Elias Abazna'nın önemli İngiliz belgelerini Alman hükümetine satmaya çalışması anlatılıyor. Ankara Garı, Ankara Kalesi, İstasyon Meydanı, Alaaddin Camii, Arslanhane Camii, Kınacızade Konağı, Yüksel Palas ve Ulus Meydanı'nda çekildiği bilinen Five Fingers, başkent Ankara'nın kent hafızasını yansıtan önemli yapımlardan.
Cumhuriyet, yeni gazeteler, son haberler.
Daha önce defalarca izleyip repliklerine kadar ezberlediğimiz N harfinin hunharca kullanıldığı o efsane Yeşilçam filmleri de zaman zaman yolunu değiştirip Ankara'ya uğramış ve Türk sinemasının artık kült denebilecek filmlerinden bazılarını buraya bırakmıştır. Köyden İndim Şehre de onlardan biri. Başrolünü Kemal Sunal, Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Halit Akçatepe'nin paylaştığı ve herkesin aklında en az bir repliğin kaldığı Şampiyonlar Ligi gibi bir oyuncu kadrosu olan bu unutulmaz film de Ankara'da çekilmiştir. Yönetmenliğini Ertem Eğilmez'in yaptığı 1974 yapımı bu film, buldukları defineyi bozdurmak için Ankara'ya giden dört kardeşin hikayesini konu alıyor. Ankara'daki çekimlerinin Ulus, İtfaiye Meydanı, Paraşüt Kulesi ve Koru Anıtı Bahçesi, Gençlik Parkı, Cinnah Caddesi, Mithatpaşa Caddesi'nde gerçekleştirildiği film hala ilgiyle izlenen komedi filmleri arasındaki yerini koruyor.
Gel yanıma keklik, kastın canıma keklik. Al kınalı parmakları, bastır canıma keklik.
Kemal Sunal'ı gördük, gülmeye hazır olalım düşüncesini yıkıp geçen, toplumun yaralarına ayna tutan tam bir dram filmidir Düttürü Dünya.
1988 yapımı yönetmenliğini Zeki Öktem'in üstlendiği bu güzel filmde büyük ustaya Ankara'mız fon oluyor. Ankara'nın yoksul gecekondu semtlerinden birinde oturan Mehmet, geceleri klarnet çalarak hayatını kazanmaktadır. Biri engelli olan 3 çocuğunu ve karısını geçindirebilmek için çeşitli ek işlerle yaşamını sürdürür. Oturduğu gecekonduyu kayınbiraderi bir müteahhite satınca yaşamı iyice alt üst olur.
Evi tahliye etmezseniz her gün için 1 milyon tazminat alırız.
Dedim ama sana, değil mi Mehmet?
Dedin Osman abi.
Filmin başrol oyuncusu Kemal Sunal bu filmiyle 1989 yılındaki Ankara Uluslararası Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştır. Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar adlı hikayesinden esinlenerek ortaya konulan 2012 yapımı filmin başrolünde Muharrem rolüyle Engin Günaydın yer alıyor.
Beni niye yazmıyorsunuz listeye?
Sen de mi gelmek istiyorsun?
E niye olmasın? Ben sizin arkadaşınız değil miyim?
Nefret ettiği eski arkadaşlarının akşam yemeğine kendisini zorla davet ettiren Muharrem'in yemekte başlayan didişmeleri sonucu eski defterlerin açılmasıyla utanç dolu hesaplaşmalarla karşı karşıya kalmasını konu alan Yeraltı, bireyin varoluşsal sorunlarını irdeleyen bir film. Yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak'ın üstlendiği, başrollerini ise Belçin Bilgin ve Mehmet Günsur'un paylaştığı 2011 yapımı Aşk Tesadüfleri Sever, pek çok gerçek hikayeden yola çıkılarak derlenmiş olaylar bütünüyle İstanbul'dan Ankara'ya yaptığı nostaljik yolculuğun içinde izleyiciye duygusal bir aşk filmi sunuyor. Çocukluğundan beri otomobil yarışlarına ilgi duyan, hep rallici olma hayalleri kuran ancak hayat şartlarına yenilip Ankara'da dolmuş şoförlüğü yapmaya başlayan Yusuf'un dolmuşla binen bir suikastçıyı engelleme çabaları yer alıyor bu filmde. Üstelik bu suikastçının adı da Yusuf'tur. Ankara'yı bilenlerin gözünden kaçmayan güzergah hataları kafaları karıştırsa da Ayhan Taş'ın bağıra çağıra konum bildirdiği
Konya yolundayım, Konya yolunda.
repliği hafızalara kazınmıştır. 2023 yılında vizyona giren ve başkentin en köklü takımı Ankaragücü'nün kuruluş hikayesini konu alan bir filme götürüyor şimdi de sizleri. Hem geçmişte hem de günümüzde geçen film, İmalat-ı Harbiyeli işçilerin 1910'da oynamaya başladıkları futbolun kısa sürede milli bir davaya dönüştüğü olayları ve İstiklal Savaşı'nda verdikleri mücadeleyi konu ediniyor.
Cephaneleri sağ salim ulaştıracağız Anadolu'ya.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Birlik, dayanışma ve mücadele değerleri üzerine kurulu olan film, geçmişte imalat-ı Harbiyeli futbolcuların memleket için, bugünse taraftarların kanser hastası Yiğit için tek yürek olup verdiği mücadeleyi anlatıyor. Belki defalarca kez izlediğiniz, belki de ilk kez duyduğunuz Ankara'nın kent hafızasını yaşatan filmlerden bazılarını paylaştık sizlerle. Kamera önünden kamera arkasına sektörün önemli isimlerini yetiştiren Ankara'mızı beyaz perdede daha çok görmek ümidiyle. Hoşça kalın.